Allah'ım, Ya Rabbim, sanki bembeyaz cennetteyiz. Çok güzel ya. Çok mutlu bir şekilde uyandık bugün sabaha. Gene kar, gene mutluluk. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz beyaz cennete. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Bugün bol bol e, kar ve mutluluk. Elim saksak oldu. Kendinize güveniyorsanız yiyin. Yoksa üşütürsünüz. Siz bana bakmayın. Ben kendime güveniyorum, yiyorum. Püf noktası, yedikten sonra zaman kaybetmeden hemen arkasından ılık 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 su veya çay, bitki çayı içmek arkadaşlar. Zaman kaybetmeden ılık ılık içeceğiz. İşte o zaman hasta olmayız. Kar Tekirdağ'dan başladı. Güzel bir şekilde yağıyor. Ne var ki kuşlar aç. Ee, hayvanlar, kuşlar aç. Şöyle uçuşuyorlar. Yem atıvereceğim onlara inşallah. Bulutların arasında hem güneş görünüyor. Şöyle. Güneş bulutların arasında Rabbimin işi görünüyor ve kar pala pala yağıyor. Ah güzel Allah'ım. Kar tanelerini birbirine değirmeden yere indiren Allah'ım. Bizim de işlerimizi karıştırma ya Rabbim. Hastalıklarımıza şifa ver, dertlerimize deva ver. Yağan karın yüzü suyu hürmetine Allah'ım. Kar yağarken güneşin yüzü suyu hürmetine.
Hem kar yağıyor görüldüğü gibi Allah'ım, hem de güneş. Şuna bak ya Rabbi. Oradan öyle gece ay gibi parlıyor. Manzara harika. Çam ormanını getireceğim şöyle. Çam ormanının üzerine güzel bir şekilde kar yağıyor. Kar yağışını seyretmek, karın yağdığını izlemek insanın gözlerini ve ruhunu dinlendiriyor. O yüzden ben balkona oturup şöyle saatlerce izlerim. Ee, ve kendim çok sevdiğim için sizlere de izletmek için böyle video çekme gereği duydum değerli arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz videomu. Çok büyüttüm. Belki özelliğini, belirginliğini kaybedebilir video. O yüzden şöyle küçültüyorum. İyice küçülttüm. Köy sakin. Köyü dolaştım geldim, kar başladı. Bu da güzel bir şey, harika bir şey. Yağsın. Yağsın inşallah. Karımız bol olsun. Kar bol olursa da sularımız bol olur. Karın yağışını seyrediyorum. Temiz bir yerden kar aldık. Şöyle. O kadar güzel ki kar marul gibi. Şöyle marul gibi yumuşacık. Bakın. Yumuşacık. Çok güzel.
Ee, yenecek kar belli olur, yenmeyecek kar da belli olur. Bunu yiyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Şafi, ya Şifa yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü kar yemeden olmaz. Kar yağar da e, kar yemeden olur mu? Olmaz. Buzlu karı yemeyeceğiz. Bu böyle pamuk helva gibi. Hani pamuk helva, helva şekeri satılır ya, pamuk helva böyle atarlar. Aynı ona benziyor. Yumuşacık. Çok lezzetli olacak. Ee, öksürüyorsanız e, yani ne bileyim rahatsız edebilir, öksürttürebilir. Hastaysanız sakın yemeyin. E, ben her sene yerim. Pekmez döktüm mü daha da güzel olur. Pekmezli de yeriz. Ha. Hmm. Yavaş yavaş yiyeceğiz. Böyle. Nasıl yavaş yavaş yiyeceğiz? Ağzımızda eriteceğiz. Keyfini, tadını çıkara çıkara yiyeceğiz. Böyle. Kar yerken de temiz olduğu, temiz olduğundan emin olacağız. Yükseklerden kedi köpek değmemiş olacak. Allah korusun yerden yersek köpekler işer, hayvanlar işer. Üzerine kar yağar, oradan alırız. Allah muhafaza, Allah korusun. Yüksekten, yani ağaç dallarından olur, e, temiz olan çatılardan gibi yüksekten, yani emin olacağız. Temiz olduğundan emin olacağız. Nereden aldım karı? Şuradan. Yüksekten aldım. Bakın. Buzlu değil. Şöyle. Pamuk helva gibi. Çok güzel ve çok lezzetli. Karın önce şöyle üzerini sıyıracağım. Üzerini sıyıracağım. Pamuk helvası gibi alacağım. Ay çok güzel. Çok güzel.
Az gibi geldi gözüme. Biraz da. Kar helvası. Yapın da görün. <laughs> Süper. Yok koyalım. Güneş de doğdu. Karlar erimeden tadını çıkaralım gayri. İşte böyle. Kar helvası. Hı. Gerçekten çok güzel. Keşke yazın olsa ya. Keşke yazın sıcakta olsa ya. Oo. Hı. Pekmezsiz de yeriz. Pekmezli de yeriz. Kar yağar da senede bir kere karlı pekmez yenmez mi? Yenir.
Yenir yenmesine de dediğim gibi kendinize güveniyorsanız yiyin. Yoksa üşütürsünüz. Siz bana bakmayın. Ben kendime güveniyorum, yiyorum. Sizler sakın kendinize güvenmeden karı yemeyin. Keşke yazın olsa. Allah ömür verirse, ömrümüz olursa Ya Rabbim inşallah e, bugünleri e, bugünler videoda kalacak. Yaz gelecek, ceviz ağaçları yeşerecek böyle, yapraklanacak. Dibinde biz de e, sıcaktan ceviz ağacının dibine sokulacağız, gölgeye sokulacağız. İnşallah diyorum. Allah o günleri gördürürse bu videoda anı olarak kalacak bizde hatıra. Karı yer yemez gidip sıcak bir şeyler hazırlayacağız. Sıcacık içeceğiz. Manzarayı da alalım.
Sevgili değerli arkadaşlar, kar yedik mi arkasından sıcak çay olur, bitki çayı olur, herhangi sıcak su olur. Zaman kaybetmeden hemen içeceğiz. Yani boğazımız şişmesin, hasta olmayalım diye. Kar yemenin püf noktası arkadaşlar. Önceden hazırlamıştım e, sıcak çayımızı filan. Karı yedikten sonra zaman kaybetmeden içiyoruz. Çayın yanında da bir şeyler yiyoruz. Böyle köyde günler güzel geçiyor. Kar muhteşem, doğa harika, İnanılmaz derecede dağlar güzel, köy hayatı da gerçekten şahane diyebilirim. Kar yedikten sonra mutlaka sıcak su, kaynar dayanabileceğimiz şekilde sıcak, ılık bir şeyler içiyoruz değerli arkadaşlar. Dondurmada da öyle olur ya. Yedik mi arkasından sıcak su içeriz. Ilık su yani, ılık.